Herkese merhaba arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Benim bir tane videomda ben 10 saniyeden fazla şarkı söyleyemezmişim. Ay şarkı söyleyemezmişim. Z takımı izleyemezmişim. Yani herhangi bir başka video veya top topu bir video değil. Başka, yani başkasının yaptığı şeyleri YouTube'da göstermek yasakmış 10 saniyeden fazla. Ben bir önceki videomda 10 dakika demiştim, özür dilerim. Çünkü bilmiyordum. Bu arada YouTube'dan da özür dilerim. Çünkü arkadaşlar ben böyle bir hatayı bilmiyordum. Abi de bana söylemiyordu. Küçük. Sonra o gün kızdım ve geçti gittim. Ve yakında bir tane parti düzenlemeyi istiyorum. Oyuncaklarımdan parti. Benim en çok çok oyuncağım olduğunu kutlayacağım. Böyle gerçek pastadır, gerçek eşyalardır olmayacak. Sadece bir meyve tabağı falan olur. Meyvelerin tadına bakmamın tadını göstereyim. Belki yarın, belki yarından da yakın. Hatırlıyor musunuz yarın, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak deyip geç. Arkadaşlar bu arada bu kıtayı çok seviyorum. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Alsan da bu cennet vatanını uğruna kim savaşmaz ki? Öyle bir şeydi. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını bilmiyorum tabii ki. 2 kıtasını biliyorum. Ben ezelden belli. Bir dakika. İstiklal Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım cehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir göz, ne bu şiddet bu celal. Arkadaşlar az önce birisi geldi bana ve hala bakacak gibi hissediyorum. Orada birisi var mı? Ben bakmayacağım. Videonun sonunda vallahi artık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sıkkınım canım, sıkkın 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 sıkkın.
Arkadaşlar ya size bir şey diyeceğim. Ama şunu unutma. Şaka şaka. Böyle zaman geçmiş gibi hissedin. Zaten zaman geçti çok da. Ama ben videoyu hala bitiremedim. Salak kafam. Neyse. Ne diyecektim? Kanlarımız sana sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden belli hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. <laughs> Gerisi yok. Bu kadar. Gerisi yok bende. Arkadaşlar biraz böyle ışık içinde. Arkadaşlar böyle video ilk defa çekiyorum gibi hissediyorum. Çünkü uzun zamandır çekmiyorum ve hareketlerimi unuttum resmen. O yüzden hareket yapmayacağım arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Böyle oluyor mu? Bye bye. Alas mı aldık? <laughs> Şaka şaka. Bye bye arkadaşlar. Şöyle ayakta bye bye diyeyim. İki tane Eslem size bye bye desin. Bye bye. Bu arada nasıl çektiğime bakın. Size döndürme şeyi olmadığı için şurada. O yüzden böyle çekiyorum size ve bye bye. Aynadan size yalnız şu an gösteriyorum. Bye bye.